Programımızın odak noktası meslek hikayeleri olunca tabii taksiciliğe de önemli bir yer düşüyor.
Düşüyor tabii.
Peki hazır mesleğin de erbabını bulmuşken soralım istiyorum. Taksicilik mesleğinin olumlu olumsuz yanları nelerdir?
Yani olumlu yanları dersen, yani misal istediğin adam olabiliyorsun.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Açarız tabii. Mesela diyelim güzel bir manita bindi, tamam mı? Küt beden eğitimi öğretmeni oluyorum. Henüz atanmamış. Tenis oynamayı biliyorum. Avantaj Federer. Ha. Sonra bir bakıyorum iki tane de entel dantel binmiş arabaya. Patlatıyorum şiirimi. Herkesin bir sevdiği var. Taşın kalbi yok ama onu da yosun sarar. Bu iki dantel var ya böyle kalıyor bak.
Mesleğinizin olumsuz yönleri nelerdir peki?
Ya birader ben var ya şu arabama binip de böyle ağlayanlardan nefret ediyorum ya. Ayar oluyorum ya. Yani bu memleketin %80'i ağlıyor ya. Özellikle takside. Yani işçisi, memuru, köylüsü, ulu yetimi, kravatlısı, James Bond çantalısı hepsi ağlıyor ya. Ya kardeşim ağlama, benim arabamda ağlama, içim kıyılıyor benim ya.
Böyle ilginç tipler biniyor mu arabanıza? Biniyordur.
Ya biniyor tabii ya, binmez olur mu ya?
En ilginci kim şu ana kadar?
Elin insansın bu abicim ya.
Hayır yani benden sonra en ilginci kim?
<laughs> Vallahi o gülüyor diye gülüyorum ha, yoksa gülmeyeceğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam abi, özür dilerim. Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu.
Tekrar alıyoruz burayı, baştan alıyoruz. 3, 2, 1, kayıt. Peki arabanıza ilginç tipler biniyor mu? Biniyordur tabii ki.
Abi ya sus, sen nereden çıktın ya boş ver. <laughs> Ne diyor bu buraya?
Seyfo!
Abi daha gülmeyelim abi. Karnım ağrıdı.
Seyfo oğlum hadi gün gidiyor lan, kalacağız şimdi mal gibi.
Gülmeyelim abi daha, tamam.
Abi senin de sirke gideceğin varmış, maymun ayağına gelmiş değil mi? Gül gül.
Sen nerenin manyağısın lan?
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Taksimetre hala açık abi, gözünü seveyim şunu kapatalım bari ya. Bizim yapımcı biraz hımbıldır ama insandır yani. Hala gülüyorlar. Ne yapıyoruz biz burada ya?
Bir gün böyle aldım bir tane müşteri, uzun mesafe gidecek. Hele muhabbet edelim dedim. Böyle laf lafı açtı. Sordum sen ne iş yapıyorsun birader dedim. Hırsızım dedi.
Hırsızım dedi.
Ya hırsızım dedi ya.
Seni soymaya mı gelmiş abi?
Ya ben de öyle sandım. Evet dedim, ne oluyor, ben komando yaptım askerliğine vallahi. Kafanı gövdenden ayırırım, dikkatli ol lan dedim. Neyse ondan sonra ya birader dedi sen beni yanlış anladın. Sen dedi sorunca ne iş yapıyorsun diye ben de delikanlı gibi hırsızım dedim dedi.
Vay anasını sayın seyirciler, şu an çok ilginç bir ana şahitlik ediyoruz.
Canım ya mülayim adamın tekiydi ya, bir şey yoktu yani. Baktım delikanlı hırsız, gideceği yere götürdüm.
Abi peki sizce gerçekten hırsız mıydı?
Vallahi orasını bilmiyorum. Orasını bilmiyorum ama Hırsızlar da yani çok iyi para kazanıyorlar demek ya. Vallahi billahi her yere taksiyle gidiyormuş ya.
Öyle dememek lazım ya sonuçta. Ben de iş yerine her gün taksiyle gidiyorum ama iki yakan bir araya gelmiyor. Nedir üstad?
Nedir diyor ya. Sen var ya, sen nesin ya Allah'ım ya. Ben böyle bir adam görmedim abi.